Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmalı turta yapacağız. Böyle kıyır kıyır bir elmalı turta olacak. Onun için önce elmalarımı pişireceğim. Ben yalnız burada elmaları fazla tuttum. Bunlar elmaların zamanı geçecek artık. Artanı dolaba koyacağım, buzluğa. Daha sonraki turta yaptığımda hazır olmuş olacak. Şimdi bunları soyup rendeleyeceğim. Pişirmesi esnasında görüşelim. Evet arkadaşlar, elmalarımı rendeledim. Şimdi şeker atıyorum. Şeker atmayabilirsiniz. El, elmalar şekerli ama biraz şeker de attığımı daha güzel, daha lezzetli oluyor. Şöyle. Benim elmam çok şu anda. Ben elmamı kavurduktan sonra buzluğa kaldıracağım birazını. Normalde bir e, mar- paket margarine dört beş tane elma, elma yeterli olacaktır. Benim elmam biraz fazla şu anda. Ben bu şekilde yapıyorum. Buzluğa koyuyorum. Yazın elmalı turta istediğimizde, canımız elmalı turta istediğinde çıkarıyorum buzluktan. O şekilde yapıyorum. Yazın elma olmadığı için. Evet arkadaşlar, elmalı turtamın içini pişirdim. İçim burada hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi hamuruna geçeceğim. İçim orada soğuyor. Burada bir paket margarinim var, oda sıcaklığında. Bir tane yumurtam var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir bardak da pudra şekerim var. Bir paket kabartma tozum, bir paket vanilyam var. Bunları önce iyice bir böyle yoğuracağım. Daha sonra da ununu ölçülü katacağım. Bu elmalı turta kıyır kıyır olacak böyle. Çünkü içerisinde yoğurt yok. Biraz yapımı zor olacak ama lezzeti harika olacak. O yüzden biraz uğraştıracak beni ama sonuç güzel olacak. Şimdi bunları ben güzelce yoğuracağım. Ununu da ölçülü koyacağım. Size söyleyeceğim kaç bardak gittiğini. Kabartma tozunu vanilya ekledim. Altı koydum. Şu buçuğu bir koyayım. Daha sonra yetmese yarım bardak daha katarım. O yarım bardağı da alacak. Şunu da katarsam tam yedi bardak un koymuş olacağım. Bu da kafi gelecektir diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Dediğim gibi bunun içerisinde yoğurt falan olmadığı için e, şeyimiz gevrek, hamurumuz gevrek bir hamur oluyor. O yüzden e, bundan şeyde yani tezgahın üzerinde oklavayla açalım, e, başka bir şekil falan verelim diye düşünürseniz ona bir kaşık yoğurt koymanızı tavsiye ederim ben. Yoksa o şekili veremezsiniz. Buna en iyi vereceğiniz şekil bu şekilde elinizin ayasıyla açıp şöyle hazırlamanızdır. Bu hamurdan iki tepsi çıkar. Ben şimdi bir tepsisini yapacağım. Bir tepsisini yapmayacağım. Onu dolaba katacağım. Birkaç gün sonra canımız istediğinde tekrardan çıkarıp yapacağım. Çünkü biz hepsini bitiremeyiz. Ee, e, hamur kıyır kıyır ama malum elma da yumuşak olduğu için böyle birkaç gün beklettim mi e, yumuşayacaktır. O yüzden ben birazını yapıp birazını dolaba katıp sonra yapmayı tercih ediyorum her zaman. Daha taze taze yiyoruz. İsterseniz hamurunuzu da buzluğa katıp haftalar sonra da çıkarıp aynı performansı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, elmalı turtamın elma iç harcını kullandım. Kalan da böyle buzluğa kaldırıyorum, poşetliyorum. Lazım olduğunda hemen çıkarıyorum, hazırca kullanıyorum. Böyle istediğiniz kadar derin dondurucunuzda muhafaza edebilirsiniz.